Hepinize merhaba. Bugün sizlere petibör bisküvi ile gerçekten çok lezzetli bir pasta tarifi veriyorum ve çok pratik. Ben de bir YouTube kanalından görmüştüm. Çok beğendim. Hemen denemek istedim. Size de bu tarifi göstermek istedim. Umarım beğenerek izlersiniz. Sizi güzel bir sunumla baş başa bırakıyorum. Sonrasında hemen tarifi yapmaya başlayacağız. İlk olarak kahvesini yapacağım. 1 çay bardağı süt, 2 tatlı kaşığı Türk kahvesi, 1 tatlı kaşığı da şeker ekleyip kahvemizi hazırlıyoruz. Kasemin içerisinde 2 su bardağı süt var. Türk kahvemi şu şekilde süzerek ekliyorum. Son kalan kısmı çok az bir şekilde, kahvenin hepsi gelmeyecek şekilde ekleyip tencereme ekliyorum. İçerisine 1 su bardağı şeker, 2 yemek kaşığı mısır nişastası, 1 yemek kaşığı un ekleyip ocağa almadan önce toz malzemeleri iyice homojen bir kıvamına getiriyorum. Ocakta topaklaşma olmasın. Ocağa alıp yoğunlaşana kadar pişiriyorum. Karıştırmayı hiç bırakmayın. Topaklanma olmasın dediğim gibi. Şöyle yarım yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Biraz daha karıştırıyorum. Ve şimdi pastamızı yapmaya başlayabiliriz. Bunun için petibör bisküvi kullandım. Sade ve kakaolu. İlk katı için kakaolu kullanıyorum. Kakaolu sade, kakaolu sade diye ilerleyeceğim. Bu şekilde sunumun daha güzel olacağına inanıyorum. Koyduktan sonra üzerine sıcak muhallebimi döküyorum. Umarım beğenirsiniz. Farklı bir tarif vermek istedim. Bu şekilde kakaolu sade olarak devam ediyorum.
Ve şimdi son katlarını koymaya başlıyorum. Son katının üzerine muhallebe dökmüyoruz. Bu şekilde kalan bisküvilerimi koydum. 6 tane kakaolu kalmıştı. 6 tane de sade bisküvim kalmıştı. Onları hemen yerleştiriyorum. Şimdi şöyle yarım su bardağı sıcak suyum var. İçerisine yarım pakette Nescafe ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Ilık olsun suyunuz. Nescafe daha çabuk eriyebilir. Şimdi petibör bisküvilerimin üzerine Nescafe'mi döküyorum. Hiçbir yer kuru kalmayacak şekilde Nescafe'mizi döküyoruz. Ben evde çikolata sosu yapmıştım. Onun için içerisine tereyağı ekliyorum. Hazır çikolata sosu da alabilirsiniz. Bu şekilde çikolata sosumuzu yapıyoruz. Sonrasında birkaç saat buzdolabında bekletmiş olduğumuz pastamızın üzerine çikolata sosumu döküyorum. Her tarafına gelecek şekilde dökmeniz gerekiyor. Ve sonra tekrardan buzdolabında bekletebilirsiniz. Sunumu gerçekten çok güzel oluyor. Lezzeti de o şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz yoruma bir emoji atmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Ücretsiz bir şekilde kanalıma abone de olabilirsiniz. Ve açıklamalarda bulunan Instagram hesabımdan beni takip etmeyi de unutmayın. Instagram hesabımda da çok aktifim. Biraz reklamımı yaptım. <laughs> Gerçekten sunumu çok güzel oluyor. Emin olun lezzeti de o şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.